Euzu billahi Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah'ın selamı, rahmeti, avni, inayeti, huzur ve saadeti üzerimize, üzerinize olsun değerli kardeşlerim. Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle'ye hamd ediyoruz. Ruhları iade edilenler arasına bizleri dahil eyledi. Yine Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle'ye hamd ediyoruz. Cesedine, uzuv organlarına huzur ve saadet, sıhhat, afiyet lütfettikleri arasına bizleri dahil eyledi. Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle'ye hamd ediyoruz. Kendisini zikrettiğimiz sabah namazına bizi uyandırdı. Gaflet yorganından rahmet secdesine ulaştırıp meleklerin şehadetine, Rabbimin hıfzı emanına, mahşerin rahmetine, nuruna ve haseten kalbimizde mevcut olan gafletin gitmesine vesile olan sabah namazını Rabbimiz bize elhamdülillah hazır eyledi, kıldırdı. İnşallah bugünümüzün huzurla, bereketle, rahmetle, ikramla, ihsanla devamına Rabbul Alemin lütfu keremiyle ikram ve ihsana vesile olur. Teberrüken bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif okuyarak kainatın efendisi gönüller Sultanı Nur Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın ruhu paki hallerine, ehli beytin al ve ashabına, Seyyid-i Şüheda, Hazreti Hamza şehitlerimizin ruhuna, beldemizde dünyamızda metfun olan ehli tevhidin ruhlarına, hasreten şu garibin sohbetini dinleyen kardeşlerimizin berzah aleminde bekleşen, başta ana baba olma üzere bütün geçmişlerimizin sevdiklerimiz ruhlarına, hayatta olanlarımızın sıhhat, afiyetine. Elhamdülillah. Geldim. Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed, sallu ala şefi'un zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Evet değerli kardeşler, oruç Bakara suresi yüz seksen üç. Rabbimiz ey iman edenler, oruç sizden öncekilere, gelip geçen ümmetlere farz kılındığı gibi size farz kılınmıştır. Bir emri ilahi. Umulur ki takva sahibi olursunuz. Evet, burada takva sahibi.
Evet, müttaki, takva Cenab-ı Hakk'ın rıza ve muhabbetini kaybetme korkusuyla onun razı olmadığı her türlü hal ve davranıştan titizlikle sakınma. Bunun için evvela nefsaniyeti bertaraf edip ruhaniyeti inkişaf etmeye gayret göstermek gerekir. Bundan dolayı da ayette kad eflaha men tezekke, evet, gerçekten temizlenen ve Rabbinin ismini zikredip ona kulluk eden kimse şüphesiz kurtuluşa ermiştir buyuruyor ayeti celilede Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle. Değerli kardeşlerim, Rahmet Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerinde Cebrail Aleyhisselam bana geldi. Ramazana erişip de günahları affedilmeyen kimse rahmetten uzak olsun dedi. Ben de amin dedim diyor. Diğer hadislerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'a idrak edip de bağışlanmamış olan kimseye yazıklar olsun. Kişi Ramazan'da bağışlanmazsa peki ya ne zaman bağışlanacak diyerek buyurdu Rahmet Peygamberi aleyhissalatu vesselam Efendimiz Peygamberimiz. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri bu konuda bu mübarek ayda Cenab-ı Hakk'ın emirlerine itaat olan, taat ve ibadetini artıra, gayret ede, asi ve günahkar olan da geçen günah, cürüm ve isyanına nedamet ve pişmanlık ola, bir daha işlememeye kast ola. Heyhat, bugünlerde ve bu gecelerde bir daha geleceğine hüküm yok ya. Yani bu mübarek gecelere bir daha ya yakalarsın ya yakalayamazsın. Böyle bir garantin yok. Elinde bir berat var mıdır ki bir sonrakine yetişebilesin? Yani bir sonraki Ramazan'a yetişeceğimize dair elimizde bir berat var mı? Hayır, yok. Ya ne eyleye? Her Ramazan son Ramazanımdır, her namaz son namazımdır diye Hakk'a yönelmiş ola. En son dönüşüm sanadır diyerek ibadete vasıl ola diyor Aziz Mahmud Hüdayi. Ramazan-ı Şerif'le ilgili böyle bereketli, mükemmel, muazzam, gönüllerimize şifa yapılacak, kalplerimizin inkişafına vesile olacak muazzam bir hitabı var. Evet, son Ramazanımız diyerek sarıl.
Her kıldığın namaza son namazım diye sarıl. Hiç kimsenin elinde bir beraatı yok ki bir sene sonra Ramazan'a ulaşacağına. Oysa Ramazan af ve mağfiretiyle öne çıkmış. Yapılan ibadetlerin kat be kat Allah'ın hoşnut ve razı olacağı haliyle ona öne çıkmış. Ramazan-ı Şerif ikramın, infakın, sadakanın, zekatın efendim kat be kat kabul edileceği zaman dilimi olarak karşımızda. Değerli kardeşlerim, iftarımızla, hasreten istiğfarımızla gönül alıp meselenin özüne ve ruhuna inerek bir Ramazan'ı ihya edip evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azat, beraatını alanlardan olmayı Rabbim hepimize nasip eylesin. Ve ahiri davan elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Subhaneke Allahümme bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Bismillahi tevekkeltu alallah la havle ve la kuvvete illa billah. Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semâ ve huves semû'ul alim. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Hasbunallahu la ilahe illa huve aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Allahümme ekfine bi celalike an haramik ve bi taatike an masiyetik fadlike la mesevek. Allahümme aslı ümmete Muhammed, Allahümme erham ümmete Muhammed rahmeten âmme. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tabbil gulü ve devahiye ve afiyetin ebtani ve şifai ve nuril ebsar ve ziyah ve alihi ve sahbihi ve sellem. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi bizleri affeyle. Bizlere rahmetinle muamele eyle ki canlı aziz eyle, dünya uhrevi maddi manevi sıkıntılarımızın defrefine vesileyle. İlahi ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, hasreten dua bekleyen kardeşlerimiz hastalarına şifa, dertlerine deva, borçlarına eda sen lütfu, keremin, ikram ve ihsan eyle. Salatu ve selamu aleyke ya Resulallah, salatu ve selamu aleyke ya Habiballah, salatu ve selamu aleyke ya Nebiyallah. Efendimiz Peygamberimizin ehli beyti, geçmişlerimizin ruhu Allah rızası için El Fatiha.